Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda ilk defa sesli yapıyorum bu videoyu. Ee, sizlere destemi göstermek istedim. Ve desteyle yaptığım maçları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, kullandığım deste bu. üç dört sezondur bu desteği kullanıyorum. Ee, geçen sezonda ilk bine bu desteğiyle girdim. Yine e, dünya çapında turnuvada yirmi yedi galibiyeti de bu desteğiyle yaptım. Gerçekten güzel bir deste. Ee, şöyle desteği göstermek gerekirse, e, zaten bilindik kartlar var. Onun dışında ben iskelet ordusu kullanıyorum. Ee, bana kalırsa golemde kullanılması gereken bir kart. Çünkü zor zamanlarda çok iyi bir savunma kartı. Ve bana çok fazla maç kazandırıyor. Çok iş yapıyor. İskelet ordusu kullanıyorum. Onun dışında Mini Pekka veya Gece Cadısı gibi kartlar yerine Haydut kullanıyorum arkadaşlar. üç iksire gerçekten güzel iş yapıyor. Ee, uzağa doğru nişan alması, uzak menzilli kartlara tehdit oluşturabiliyor ve üç iksire gerçekten güzel bir kart. Ee, onun dışında bir de iksir toplayıcısı kullanıyorum. Çünkü destem alev topu, roket, yıldırım gibi kartlara çok zorlanıyor. Büyü harcatmak için kullanıyorum. Onun dışında rakibin büyüsü yoksa da, e, iksir vererek de güzel iş yapıyor. Çünkü golem destesinde iksire çok ihtiyacınız oluyor. Ağır bir desteye sahipsiniz. Böyle bir destem var arkadaşlar. Ee, şöyle sıralamamı gösterecek olursam da, e, dün biraz oynadım. yüz otuz yedinciyim şu an dünyada. E, hatta Türkiye sıralamama da bir bakayım. Dün yirmilerdeydim ama şu an sekizinci sıraya kadar çıkmışım şu anda. Ee, savaşlarımı sizlere göstermek istiyorum. Dün güzel bir seri yakaladım aslında. Ee, son altı maçım, altı veya yedi maçımı, e, kazandım arkadaşlar. Onun dışında kaybettiğim başta, maçta maalesef hani yaşlı cadı beni çok zorluyor, iskelet ordumu. Maalesef ki o maçı da alamadım. Ee, Geri ile oynadığım maçı göstereyim arkadaşlar sizlere. yüz yetmiş beşinciliği var dünyada. Ve bu deste çok popüler bir deste arkadaşlar. Herkesin oynadığı bir deste. Bu desteğiyle olan maçımı sizlere göstermek istiyorum. Güzel bir maçtı aslında ama, e, bizi kurtaran yine iskelet ordusu oldu arkadaşlar. Aynı zamanda destenin, e, bilinmemezliği de var arkadaşlar. Meta bir deste değil. Bundan dolayı rakip sizin ne olduğunuzu tahmin edemiyor. Ama ben rakibin, e, birkaç kart attığında ne olduğunu hani tahmin edebiliyorum. Burada zaten şok birliğini attığı anda rakibin ne olduğu ortaya çıktı. Burada geriden başlıyorum. E, amacım iksir toplayıcısını döndürmek. Rakip burada ok attı. Büyük bir hata yaptı. E, domuzlarının da olduğunu bildiğim için, e, golemi attım arkadaşlar. E, burada eğer ki domuz atsaydı iskelet ordusuyla durduracaktım. Hem de rakip sonra iskelet ordusunu durdurmak zorunda kalacaktı. Bizim için iyi olacaktı ama rakip savunmayı tercih etti. Biz de burada bir atak denedik.
Şu anda aslında çok bir şey çıkmayacağını ben biliyordum ama yine de denedim. Şu anda rakibi bir tartıyorum arkadaşlar. Yine sağ tarafa da bir hasar yedik. İkisi toplayıcımız da döndü. Burada haydutu atmayı tercih ettim. Çünkü rakip sanki biraz sıkışmış gibiydi. Burada haydutla güzel vurduk. Tabi rakip yine okunu atmayı tercih etti. İksir olarak da öndeyim. Ee, iskelet ordum da elimde arkadaşlar. Yani rakip bir domuz hata yaptığı zaman iskelet ordusuyla çok rahat bir şekilde savunabileceğim. Ve zaten bana maçı kazandıran da aslında bu oldu. Burada son bir dakika olduğu için e, iksir toplayıcısını dikmedim. Gördüğünüz gibi iskelet ordusuyla orada çok güzel bir şekilde savunuyorum. Hem de iki iksir kâra geçiyorum aslında. Ki rakip onu da durdurmak zorunda kalacak. Gördüğünüz gibi sağ tarafa da güzel hasar verdik aslında. Şimdi sol tarafa almamız gerekiyor. O yüzden o tarafa atak yapıyorum. Elektroejderi önden at, e, ortadan atmak daha doğrusu önemli. Kulübeyi nişan almasından dolayı. Orayı maalesef alamadık. Rakip tekrardan geldi. E, oklarını yine harcadığından dolayı iskelet ordumla yine harika bir şekilde tuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten iş yapıyor. İskelet ordusunu kullanmalısınız. Burada vermemeyi tercih ettim. Çünkü yüz elli bir can, orayı zaten alacağım. Riske girmeye gerek yok. Yani golemitlerle vesaire. Belki kasırgayla şu an çekmişimdir. Aynen. Zaten golemitler oraya vuracak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu maçı iskelet ordusu sayesinde kazandım. iki üç domuz atağını bu şekilde kestim. Ve otuz sekiz kupada kazandım. Ee, güzeldi benim için. Bu yüzden iskelet ordusunu kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, bu arkadaş iki nokta altı domuz destesine oynayan bir arkadaş ama troll bir deste girmiş. Yani zaten trollüyordu, sürekli emoji atıyordu. O yüzden e, bu maçı göstermek istemiyorum. Zaten çok kolay bir maçtı. E, bu maçı göstereyim arkadaşlar. P C Gamer'la oynadığım maç. iki nokta altı destesi. Burada rakip aldığı maçı verdi arkadaşlar. Gerçekten çok rahat bir şekilde alabilirdi bu maçı. Maalesef ki kaybetti. Büyük bir hata yaptı. Yani elleriyle bana maçı verdi desek yeridir.
Rakibin zaten ne olduğu belli. Ee, eğer ki rakip de benim desteme bakmadıysa benim şu anda ne olduğumu tahmin etmeye çalışıyor. Bu yönden bu destenin de güzel bir yanı var. Burada arkadan oynuyorum. Evet, rakip burada bir hata yaptı diyebiliriz. Yani öyle alev topu atmak çok doğru değil. Burada iksir toplayıcısını dikeceğim muhtemelen. Evet. İksir toplayıcısını diktik. Burada buz goleminin arkasında at-, e, arkasında atması kötü oldu. Yoksa direkt ana kuleye çekecektim rahat bir şekilde ama haydut atmak zorunda kaldım. Burada zaten hızlı bir şekilde alev topunu döndürdüğü için alev topunu iksir toplayıcısına attı tekrardan. Tabi burada iksir olarak önde olduğumu bildiğim için, e, golem atabilirim muhtemelen. Aynen. Yani ilk iki dakika içerisinde çok fazla vuramıyorsunuz kuleye. iki nokta altı için konuşuyorum. Yani rakip rahat bir şekilde savunuyor. Birçok kart atıyor ama bizim destemiz ağır olduğundan dolayı biz çok bir şey yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi oraya üç kart attı. Biz elektro ejderle hay-, e, oduncuyu zar zor attık. Ki oraya da bir alev topu atıyor sonrasında zaten. Bizi daha da zorluyor. Burada iskelet ordusu, e, atmayı tercih ettim. Güzel bir hamle olabilirdi çünkü buz golemini, iskelet ordusunu vesaire harcamıştı ama aslında bir hataydı benim için bu. Burada zaten, e, haydut öldükten sonra hasar yedik. Bu bizim için çok kötü oldu. Kulenin canı dört yüz kaldı. Yani ben burada zaten kaybettiğimi düşünüyordum ama rakip çok büyük bir hata yaptı. Belki de interneti gitmiştir, bilmiyorum. Burada tabii son şansımı deniyorum. Çünkü oraya tomruk dağıttıktan sonra bir alev topu tomruğa, e, bitiyoruz. Burada, e, tekrardan şu anda basıyorum zaten. Rakip tekrardan tomruk vesaire attı. Burada yeniden iskelet ordusunu attım. Rakip burada alev topunu kuleye attı. Yani gerçekten çok kötü bir şekilde savundu. Yoksa çok rahat alabilirdi bence maçı. Yani o tomruğu, alev topunu çok boşa harcadı. Biraz daha sakin olsa savunsa alabilirdi. Kendi aldığı maçı verdi bence. Sonuç olarak da kazandık bu maçı.
Evet, buradan da yirmi altı kupa aldık. İlk baştaki o iskelet ordusu hamlesini yapmamalıydık. Belki de hatamız oydu. Onun dışında, e, bakalım başka güzel bir maç var mı? Hepsi güzel aslında maçların ama mesela şu maçı gösterebiliriz. E, üç yüz beşinciliği var dünyada, profilini gösterelim. P C Gamer'a bakalım profiline. Evet, çok da iyi bir oyuncu değil aslında. E, şu maçı gösterebiliriz. Değişik bir deste. Evet. Biraz ileri alalım. İskelet ejderhalarıyla başladı. Arkadan haydut atıyorum. Yani, e, yavru ejderi veya elektro ejderi harcamıyorum. Hava, hava kartları çünkü çok önemli. O yüzden yerden oynamayı tercih ediyorum. Burada arkadan atayım derken sağdan barbar varili geldi. Onu bir şey atmadım. Yani ona ekstra harcamak gereksiz olurdu. Evet, burada madenci attıktan sonra yav-, e, yavru ejder atmayı tercih ettim. Çünkü madencisini kullandı. Bu yüzden iksir toplayıcısı dikebilirim. Bu yüzden, e, atmayı tercih ettim. Burada rakip balonla gelmeyi tercih etti. Burada ana kuleye çekmedim çünkü kasırgayla savunabilirim. Kuleye de vurdurmama gerek yok. Burada kar topunu da atması bizim için aslında daha da iyi oldu. Çünkü, e, rakip madenciyle eğer ki gelirse iksir toplayıcısını kırmak için burada zaten iskelet ordusuyla çok rahat bir şekilde savunuyorum arkadaşlar. Hem iskelet ordusu madenci geldiği zaman, çünkü madenci çok kullanılıyor arkadaşlar. E, ve iksir toplayıcısı için atıyorlar. O yüzden e, iskelet ordusu kesinlikle güzel iş yapıyor. Yani iksir toplayıcısını güzel koruyor. Burada gördüğünüz gibi ikinci iksir toplayıcısını da dikiyorum. Yavru ejderle de savunuyoruz. Son bir dakikaya iki tane iksir toplayıcısıyla giriyorum. Burada vurdurmayı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü, e, rakip, rakibin cehennem ejderi var ve onu bir şekilde koruyorlar. O yüzden önüne kasırga atmayı tercih ediyorum. Burada orayı bıraktık. Yani oraya iksir atsam bile, bir şey atsam bile iskelet ejderhaları zaten vuracak. O yüzden oraya dokunmamayı tercih ettim. Oduncuyu arkadan atıyorum. Bu arada rakibin barbarlarının olması sürpriz oldu. Çünkü beklemiyordum barbarları. O biraz sürpriz oldu bizim için. Burada kasırgayla atmayı tercih ettim. Zaten üç tane barbar haydutla oduncuya gidince iski-, e, orada cehennem ejderhası boşa çıkmış oldu. Elektro ejderle de yakaladık onu. Burada golem atmayı tercih ettim. Aslında doğru bir hamle miydi bilmiyorum ama burada tabi rakip, e, Buz golemiyle güzel kesti. Zaten barbarlarla da çok rahat bir şekilde golemi eritti. Burada tekrardan deniyorum. üç tacı biraz vurmaya çalışıyorum. Çünkü sağ tarafa gidersem, e, yani bir madenci balon atağında sıkıntı yaşayabilirim. Bu yüzden, e, şu anda rakibi biraz darlamaya çalışıyorum. Burada madenci attı. Bundan dolayı iksir toplayıcısı diktim. Yani uzatmada iksir toplayıcısı dikmek belki doğru gözükmeyebilir. Ama rakip madenciye attı. Büyüsü de yok. Bundan dolayı, e, rahattık yani. Evet, burada tekrardan golem atıyorum. Tabi aslında doğru olup olmadığını ben de düşünüyorum ama aslında arkadan atmam daha doğru. Yani burada arkadan atmalıydım belki de. Bilemiyorum. Burada tekrardan madenci attı. Burada aslında tekrardan, e, iksir toplayıcısı dikebilirmişim. Şu anda sağ tarafa vuruyorum. Çünkü bu maç kule canına gidecek gibi şu anda. Yani o belli. Büyük bir hata yapmazsa iki taraftan birisi bu maç kule canına gidecek. Bundan dolayı da, e, olabildiğince vurmaya çalışıyorum. O, işte haydutla girmeye çalışıyorum vesaire. Bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Birazcık da vurmam gerekiyor. Burada akıl almaz bir hata yaptım arkadaşlar. Yani maç şu anda bana bakıyor zaten ama burada kasırgayı çok yanlış kullandım. Çünkü ben oraya da odaklanmıyordum aslında. Yani o balonun geldiğini de çok dikkat etmedim. Burada kule canında öne geçti ve, e, sıkıntıya girmeye başladım. otuz sekiz saniye var. Maalesef büyük bir hataydı bu benim için. Burada haydut çok güzel vurdu. Gerçekten gördüğünüz gibi haydutu kullanmamın sebebi de bu. Hani uçup kaçması. Yeri geldiğinde durdurulması zor bir karta dönüşebiliyor. Burada, e, balon geliyor. Acilen yavru ejderi döndürmem lazım. Burada yavru ejderi döndürdük. Burada, e, rakibin madenci attığını ben görmedim arkadaşlar. Yani oraya hiç dikkat etmiyorum. Rakip orada madenci atmış ama ben hiç dikkat etmedim. Burada yine güzel bir şekilde zaten kuleye vurduk ve üç yüz otuz dört ile, e, kule canıyla bu maçı aldık. Güzel bir maçtı. Gördüğünüz gibi haydut orada uçmasaydı, e, o iki üç vuruşu yapmasaydı arkadaşlar belki de kule canından kaybedecektik. Dediğim gibi haydut gerçekten güzel bir kart. Bana kalırsa da golemde de iş yapıyor. Yine bu deste değişik bir desteydi. Yani rakip balon, iskelet balonu şeklinde combo yapıyordu ama destenin savunması çok zayıftı. Bundan dolayı bir kuleyi verdim ama beni savunamadı. Tek golemle üç tacı aldım.
Ee, sanırım Twitch yayıncısı olan bir arkadaş geldi. Yine kolay bir maçtı benim için. Yani çok zorlanmadım. Rakibin zaten herhangi bir büyüsü yok. İksir toplayıcısını da diktim. Oduncuyla Haydut'la da rahat savundum. Ee, rakip Mega Şövalye Prens'le atak falan yaptı üç tacı ama Elektro Ejder'le çok rahat savunuyorsunuz zaten. Bu maç da güzeldi. Ee, bu maçta da zaten e, yine madenci çok rahat tutuyorum oduncuyla veya haydutla. Sonrasında geldi zaten. Ee, rakibin ele, e, cehennem ejderini kolay bir şekilde yakaladığımızda rakip bizi savunamadı. Bu maç da çok zor bir maç değildi. Genel olarak böyle arkadaşlar maçlarım. Bu maçı da zaten destemi değiştirmek için girdim. Destem bu şekilde arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Ee, tavsiye ediyorum. Maçlarım da bu şekildeydi. Ee, eğer ki videoyu beğendiyseniz like atarsanız ve e, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.